Hello! Bugün çok beklediğiniz sence hangi filmimizi çekiyoruz? Hemen yorumlara yazın. Videoyu durdurun ve yazın.
Yazın.
Bugün Mutasyon 2'yi çekiyoruz.
Bekliyoruz.
Çok beklediğiniz. Tabi Muaz bizi sattı. Gitti başkalarıyla oynadı. Bir fragmanını söyleyeceğim. Biraz fragman anlatalım. Şimdi mutasyon benim içimde hala kalıyor. Kaldığı için sinirlendim mi o mutasyon benim içimde çıkıyor.
Aslında yok da sinirlendiğinde çıkıyor.
Evet.
Yani ufak bir parça kalmış.
Bu arada mutasyon biri izlemeyenler
Evet, hemen gitsin.
Hemen gitsin izlesin arkadaşlar. Mutasyon 1'i çok güzel çektik.
Bu bölümde de küsüz bu arada.
Ama gerçekten küsüyoruz, filmde küsüyoruz.
Evet, filmde küsüz.
Devamını anlatmayalım, sürpriz olsun.
Evet. 3, 2, 1, geç! Ay, akşam olmuş, bari yatayım.
Eymen'in rüyası. Abi de anca bizden küsersin.
Bunları bir elime geçirirsem görecekler. Şimdi yakalamaya gideceğim. Aha! Tutayım. Evet, gel bakalım. Sonunda seni elime geçirdim. Gel bakalım. Gel. Şu serumu getireyim de takayım. Serum şuradaymış. Hemen alayım. Takılmış ya buraya. Şunu serumu götüreyim de. Onu da bulabildim mi serumu? Böyle kalsın. Böyle kaldı. Uyandıralım şimdi. Gel bakalım.
Aga ver kapat.
Anlaşılmadı ki.
Uyandıralım artık. Uyan bakalım çocuk.
Ne yaptın bana?
Sakin ol. Sakin. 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 Gel. Ben seni iyileştireceğim. Hiç merak etme. Dikkatli ol. Gel Özkan. Dun dun. Bu serum mu neymiş? Bu serumu çıkartayım da Özkan iyileşsin. Tamam, şimdi sana yeni serum takacağım Özkan. Özkan, bu serumu iyileşeceksin. Özkan iyileşti. Özkan iyi misin?
Oğlum. Ne oldu lan bana böyle?
Şimdi bizi Eymen'in rüyasında kızdırmışız. Aslında rüyanda. Eymen'in rüyasında. Eymen de aslında içinde biraz sinirlendiğinde mutasyon çıkmış. Seni sana serum taktı. Sen de sana bir şeyler oldu. Ben seni hapishaneden aldım. Seni hapishaneye sokmak istedim. Seni hapishaneden aldım. Buraya yatırdım, sana yeni serum taktım. İyileştin artık.
Oğlum her tarafım oluyor lan.
Hadi gel.
Sizi bir gün elime geçireceğim ama neyse.